Arkadaşlar bugün kuzenim Tuğra yanımda değil maalesef. Kurumuş boğazım, neyse boş verin. Kuzenim Tuğra şu anda telefonda. Onunla videolarımız vardır. Eskiden izleyenler bilir. Selamun aleyküm yapıyor. Ne yapıyor bu ya? Tuğra ne yapıyor? Birazcık birazcık bağır ama çünkü tabletten bazen ses gelmiyor. Neyse boş verin siz. Yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Abuziddin Man. Onu da kuzenim Tuğra sayesinde aklıma geldi. Biz Abuziddin diyorduk. Bak sana Abuziddin de Süpermen'i gösterdi. Ben de o sayede aklıma Abuziddin Man geldi ve onun sayesinde yeni serimi bulmuş oldum arkadaşlar. Demiştim size Mayıs ayının sonuna kadar gidip de 8 bit haberler çekiyordum.
Yeni serisi sinemalarda.
<laughs> Şimdi de artık Abuziddin Man'e başlayacağım.
Ben ne diyorum ara?
Haziran'dan sonra hangi ay geliyor onu da unuttum. Kurumuş boğazım, neyse boş verin. Vallahi unuttum ya. Eylül müydü? Eylül yok ya. Eylül ne? Eylül kış. Yok Eylül kış değil. Aa Eylül sonbahar. Allah'ım arkadaşlar benim kafam gitti. Siz boş verin. Abuziddin Man'in fragmanını birazdan yapacağım. Tabii siz birleşik olarak göreceksiniz. Şu anda kuzenimle konuşuyorum. Buraya çekmek için açtım. Sesi de az geliyor. Ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Telefonu gösteriyor. Belki telefonu niye gösteriyor bilmiyorum. Neyse ben fragmanı şuna konuştuktan sonra çekerim. Ama siz birleşik olarak göreceksiniz. Ama size söyleyeyim. Bu videoda sizden like veya abone beklemiyorum.
Koruma kapağı. Bakın koruma kapağı.
Çünkü bu videoyu izleyen siz bir yastıksınız. Evet, bu videoyu izleyen siz bir yastıksınız. Evet, sizden like beklemiyorum. Abone de beklemiyorum. Çünkü siz bir yastıksınız. Evet, siz bir yastıksınız. Hadi şimdi videoya geçelim.
Bilirdim.
Yastık gücü. Bu videoyu izleyen siz yastıksınız. Neyse arkadaşlar geçiyorum şimdi. Gene geldi aklıma kuzenim Tuğra
Ay ben yastık oldu.
Kayra yastık oldum diyor.
Ben
Ses çok fazla gelmiyor.
Aa, videoda
Neyse geçmeden önce son defa olarak söylüyorum. Sizden like ve abone beklemiyorum. Çünkü bu videoyu izleyen siz bir yastıksınız arkadaşlar. Evet yastık. Şimdi fragmana geçiyoruz ama daha geçmiyoruz. Yani sizden geçiyoruz, bizden geçmiyoruz. Neyse boş verin. Görüşürüz. Hani bir saniye sonra siz olarak. Bu arada o seriden sonra Birleşik Yataklar başlayabilirim. Birleşik Yataklar ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ama dizi başlığı gibi düşünün. Hani Birleşik Yataklar. Mesela çok saçma bir şey. Yasak elma. Hani dizide bir sürü şey yapıyorlar ama gidip de yasak elma koymuşlar. Öyle mantıksız bazıları anlamda olabiliyor.
Açık kapatı kapı.
Anlamsız bir dizi ismi gibi düşünün.
Açık kapı.
Neyse. Arada açıyorum ama şu anda kuzenim Tuğra hala var.
Bakın bir
O yüzden fragman çekmiyorum. Arada açıyorum sonra gene şey diyorum. Neyse boş verin. Unutmayın ki siz bir yastıksınız.
Arkadaşlar, Tuğra bana ok tutuyor. Ben ne yapacağım? Tabii ki de Abuziddin Man'i çağıracağım. Abuziddin Man! Dın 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 dın. Abuziddin Man! Dın dın dın. Kayra kalkanı aktif. Dın dın Süper Barış.
Merhaba, ben kuru fasulye.
Tüm kötü adamları böyle bir vuruyor.
Kuru fasulye yemeyin, abanın baba.
Onlar öyle yere düşüyor.
Kuru fasulye yemeyin.
Ben de onları orada hapse atayım. Sonra süper kayra fırlatışıyla düşmanları ilk buradan vuruyor.
Abanıyorum. Ah, dur. Yeah.
Onlar da kafası düşüyor. Ben de orada hapse atıyorum. O yüzden Abuziddin Man. Abuziddin Man vs hiçbir suçu olmayan tavşan.
Kuru fasulye.
La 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 la.
Kuru fasulye getirdim.
Tavşanı oynatılır ha. Neyse arkadaşlar, ben fragmanı yaptıysam o zaman son olarak size şunu söylemek istiyorum. Siz bir yastık siniz.